Sizce Türkiye için başkanlık sistemi uygun mudur?
Değildir.
Sizce Türkiye'ye başkanlık sistemi gelmeli mi?
Bence gelmemeli.
Sizce Türkiye'ye başkanlık sistemi uygun mu?
Uygun değil hocam.
Sizce Türkiye'ye başkanlık sistemi uygun mu?
Abi gelmemeli ya. İstemiyoruz öyle şey.
Sizce Türkiye'ye başkanlık sistemi gelmeli mi?
Hayır, gelmemeli.
Neden?
Federasyon demek o da bölünme demek.
Türkiye'ye başkanlık sistemi gelmeli mi?
Gelmemeli.
Türkiye'ye başkanlık sistemi gelmeli mi?
Hayır, kesinlikle gelmemeli.
Türkiye'ye başkanlık sistemi gelmeli mi?
Hayır, gelmesin kardeşim.
Türkiye'ye başkanlık sistemi uygun mu?
İstemiyorum, istemiyorum, hayır.
Sizce Türkiye başkanlık sistemi uygun mudur?
Bence uygun değil.
Sizce Türkiye başkanlık sistemi uygun mudur?
Bence uygun değildir.
Sizce Türkiye başkanlık sistemi uygun mudur?
Uygun değil başkanlık sistemine.
Türkiye başkanlık sistemi gelmeli mi?
Hayır, bence gelmemeli.
Türkiye başkanlık sistemi uyar mı?
Yok, yani gelmemesi gerekiyor.
Türkiye başkanlık sistemi uyar mı? Gelmeli mi sence?
Yani bence uymaz diye düşünüyorum.
Türkiye'ye başkanlık sistemi uyar mı sence?
Uymaz.
Türkiye başkanlık sistemi gelmeli mi teyze?
Gelmemeli.
Türkiye için başkanlık sistemi uygun mudur?
Uymaz. Ülkeyi böldükten sonra bir anlamı var mı? Ülke tek parça. Evet. Üç parça mı olması lazım?